Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Bu videomuz içerisinde sizlerle birlikte Epic Games'in bu hafta ücretsiz olarak sizlere verdiği oyunları tanımakta. Bu oyunlar içerisinde The Bunker var. yirmi üç Ekim'e kadar sizlerle birlikte olacak. yirmi üç Ekim'de de on sekiz sıfır sıfıra kadar bu oyunu almayı unutmayın. İkinci bir oyunumuz ise Samorost üç. Samorost üçü de yine aynı şekilde yirmi üç Ekim on sekiz sıfır sıfıra kadar ücretsiz bir şekilde sizler elde edebilirsiniz. Bu iki oyunu da kaçırmayın. Hemen ne yapıyorsunuz? Kütüphanenize ekliyorsunuz. Şimdi bunlardan bir tanesi olarak Samorost üçe bakacak olursak Samorost üç, esrarengiz kökenleri araştırmak isteyen bir meraklı uzay cücesi olarak oyuna başlıyorsunuz ve oyunda kökenleri araştırıyorsunuz. Yani bitkilerin kökenlerini araştırabileceğiniz bir oyun yapısı kurgulanmış. Oyunun sistem gereksinimleri hakkında da az bir şey bahsedecek olursak siz zaten şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Hani çok minimal bir şeyler istiyor. Öyle aşırı şekilde isteyen bir depolama alanı veya ekran kartı gerektiren bir oyun değil. O yüzden herkesin oynayabileceği, hani farklı bir oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız bu oyunu ne yapabilirsiniz? Siz de şu an indirip oynayabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz ise The Bunker. The Bunker oyununa bakacak olursak birinci Dünya Savaşı'nda terk edilmiş bir sığınağın içerisinde kalıyorsunuz ve siz bu sığınak içerisinde yani çok karanlık, ışıklarını sürekli açık tutaraktan oyundan, sığınaktan başarılı bir şekilde kaçmaya çalışıyorsunuz. Etrafta malzemeler arayıp malzemeler bulduğunuz, hayatta kalarak korkulu sığınaktan çıkmayı hedefliyorsunuz. Peki şimdi sizlere bunun da hani nasıl bir sistem gereksinimleri olduğunu ekrana veriyorum. Ay baktığımız zaman diğer oyuna nazaran biraz daha depolama alanı ve biraz daha sistem gereksinimi istediği göz önünde bulunabiliyor. Ama tabii ki bu da güzel bir eğlenceli bir oyun olacağı için sizler de bunun deneyimini sağlayabilirsiniz. Bunu da ücretsiz kütüphanenize ekleyin. Bir gün belki oynarsınız. Bu iki oyundan birini denememi istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelecek haftada sizleri Fear the Spotlight bekliyor. Siz de bu oyunu almak istiyorsanız yirmi üç Ekim on sekizden sonra erişime açılacak. Sizler de ücretsiz bir şekilde bu oyuna sahip olabilirsiniz. Detaylarını gelecek videoda sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu videoluk bu kadar olsun. Sizlere söyleyeceğim başka bir şey yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.